Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Bu sefer mekanı ilk ben aldım. Herkesten önce atladım, başardım. Buraya da adamlar geldi. Beni de bekleyin. Baygın. Seni de çekeyim. Biri daha var. Duydum. Selamünaleyküm. Seni görmedim sanma. Gördüm. Aha. Bir alana bir bedava. Baygınlar da geliyor hemen. Ses var. Şimdi gördüm seni. Aha. Nereye gidiyorsun? Allah. Biri daha var, biri daha var. Bunlar üç. Bekle. Sana bir okunmuş bombam var. Hanginiz tutarsa. İçeri girdi herhalde. Bu ne biçim bir bombaydı? Tut bakayım şunu. O da gitmedi. Biri geliyor. Gel gel sen gel. Ay baygın. O baygın. Gördüm. O da baygın. Bunlar üçte herhalde. Ama belli de olmaz. Bir yerden biri çıkabilir. Gördüm onu. Kardeşim seni gördüm. Şansın yok. Aa, bu baygın. Oynayacağım direkt. Neredesin? O da baygın. Üçünü de aldım. Ne varmış sizde? Ne yapıyorsunuz siz üçünüz burada? Scar'ı bana ver. bir versus üçümüzü de attık. yedi kilimizi de aldık. Hızlı başladık. Son üç kişi. Onları da bulabilirsek çok müthiş olacak. Şu yukarıdan bir çevre kontrolü yapalım. Nerede bu adamlar? Şimdi gözüken eden giden var mı? Acaba takım olarak mı kaldı bu son üç kişi? Ses var sahilde. Gördüm. Biri baygın. Kardeşim. Al bakayım şunu, kurtarayım arkadaşını. Oynayacağım direkt. Şöyle hop. Yüm. Geldim. Selamun aleyküm. Baygın. O da baygın. Gel gel. İkisini de aldım. Çok güzel oldu. Son bir. Son bir de nerede kim bilir. Ortası açıldı. O adam almadan benim ortayı açmam lazım.
Son adam her an bir yerden çıkabilir. Allah, bu da pek fazla bir işe yaramadı gibi ama olsun, sandığımızı açıyoruz. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden sekiz x. Vallahi sekiz x A V M vermiş. Ay, tadından yenmez. P doksanı da alacağım. P doksan A V M benim ikilim biliyorsunuz ki. Söylemeyi unutmadan, unutmadan söyleyeyim, pardon. <laughs> Beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Ben bu son bir adamı hiç aramayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir beğeni atarsanız, ücretsiz bir şekilde destek olmak istiyorsanız yorum ve beğeni atmanız yeterli. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Buraya bir adam daha geldi. Ama ben uğraşmayacağım hiç. Duydum. Ayo, bu bot. Bu bot. Seni direkt şöyle çekeyim. P doksan mermimiz bitmesin. Tamam. Gidiyorum. on kille temizlemiş olduk burayı. Alan ne tarafta? Soldan adamlar sıkıyor. Siz de mi drop'a geldiniz? Gördüm. Gördüm seni. Koş koş öyle. Allah. Ya o benim kilimde. Al bakayım şunu. Oy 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 oy. Immobile. Bekle, geliyorum sana. Araba durmuş orada ama var mı acaba bunun kankası? Ay var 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 var. Sağlı sollu var hem de. Geldim. Gel kardeşim. Fightlayalım. Uy, aldım onu. Sıkanlar senin kankan mıydı? Karşıdan bir yerden gördüm, buggy gidiyor. Bunlar bana mı baktılar? Senin kankan mı yoksa bunlar? Geldim şöyle bir. Gördüm. Tut bakayım. Nasıl? Ben de gidebileceğini sanma hiç. Çekmedik diye de yani. Bak bak. Ya oraya mermi işlemiyor adama. Bak var orada bir tane. Yoksa iki mermi de headshot gitmesi lazımdı. Ses var. Yakında biri var. Ay geldi. Ay yok. Bu zararsız. Sıkıntı yok. Aldım onu. Tekrar bir çatıya çıkacağım. Bu adamlar buraya oynar mı acaba? Yok, onlar orada... Ay bakıyor. Ya orada mermi işlemiyor ki adama. Gördünüz mü? Bak duvarda kalıyor hatta mermi izi. Çok saçma. Ya onlar bana sıkabiliyor ama. Niye böyle oldu? Heh, tamam. Kilim geldi. İki saattir kili bekliyorum burada. Oynasam mı acaba bunlara? Aa, gördüm. Ay.
Sonunda. Baydım. Oynayacağım direkt. Geliyorum. Hiç kankanı kurtarmakla uğraşma. Ben tekrar baymakla uğraşmayayım. Ne dersin? Geldim. Alın bakayım şunu. Belki tutar. Aha. Oy. Baydım da boyum yetmedi diğerine. İkisi de gitti. Aldım ikisini de. Ben dedim ama boşuna kurtarma. Ben baymakla uğraşmayayım diye. Hiç sözümü dinlemiyorsunuz. Burada son bir. Başka da adam yok. Bunlar galiba arkadaş da. Yani ben bir versus dört atmış olabilirim. Çünkü bu baygın da sürünüyordu arkadaşlarına doğru diye düşünüyorum. Ben gidiyorum. Dediğim gibi durmak yok. Daha otuz üç kişi var. Diğer adamları bulmamız lazım hızlı bir şekilde. Bak birini gördüm mesela. Ama bu bot galiba zararsız. Gel bakayım buraya. Seni bir de ezeyim. Kimsecikler kilini çekmesin. Botlarınızı arkanızda bırakmayın arkadaşlar. Bu da burada ölmüş. Kutunda da hiçbir şey yokmuş kardeşim. Ben de iki saat senin ölmeni bekledim. Bunda ne varmış? M G ile sıkıyordu zaten. Başka da bir şey yokmuş. Gidiyorum artık. Haydi bakalım. Karşıdan at koşuyor. Gördüm onu. Yukarı gidiyor. Sana bir A V M atmam yok mu? Yok. Yok, gitmedi. Aa, fight diyorlar. Geldim geldim, ben de geldim. Ay durmuş. Biri de arkamdan geliyor. Vallahi arkamdan geliyor. Kardeşim gel gel. O da durdu. Aha. Hayır. Hayır. Oy. Ölmen lazım ama artık. Vallahi rastgele sıktım sonunda, gördünüz mü? Ha, bir daha sıkıyor. Gördüm. Yatıyor orada. Oy. Zebra kafası öldü. <laughs> Sen birine sıkıyordun ama nereye sıkıyordun? Haydi galiba birine. Ama gördüm, baygın var. Bekle orada. Hop. Onu da ben dızlamış oldum. Benim hakkımda zaten. <laughs> Sende ne varmış? Oo, ejderha kanı, bayılırım. Burada başka bir işimiz kalmadı. Alanı zaten karşıya doğru atıyor sanırım.
Ben gidiyorum arkadaşlar. iki yüz otuz beş paramız var. Bir fişek alıp atmamız yok mu? Bence var. Şimdi şuradan bir fişeğimizi alalım. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Şu arabayı nereden benzin dolduracağım ya? Aa, bir şey çıktı. Bir saniye. Tamam, tamir et diyorum. Anam. Bunu ilk defa gördüm. Aa, çok değişik. Çok hızlı doldurdu. Hem benzin doldurdu hem arabayı tamir etti. Çok iyi bu özellik bu arada. Niye söylemediniz böyle bir şey olduğunu? <laughs> Vallahi daha yeni gördüm bunu. Neyse, güzel bir yerde fişeğimizi atalım. Bence mod yerinde hala adam vardır. Bir oraya bakmak lazım. Orası alandaydı çünkü. Ee, burada da kimse yok. Nerede fight diyor bu millet? Birbirlerini vuruyorlar da. Neyse, ben unutmadan şu fişeğimi atayım. Sonra biliyorsunuz ki unutuyorum arkadaşlar. Şu karşıdaki evler alanın ortasında. Bence burası güzel diye düşünüyorum. Oh, at var. Hayır hayır, gitmeyin. Beni de bekleyin. Ay, ikisini de aldım. Vallahi adamları da alırım. Fişeğimi de atarım. Bu saatten sonra gelen gelsin. Hep ben mi kovalayacağım? Zaten hastayım. Şöyle fişeği beklerken burada azıcık dinleniriz. Belki adamlar da gelir. Hastayım ya arkadaşlar. O yüzden hemencik yorulabiliyorum. <laughs> Burada biraz dinleneyim fişek gelene kadar. Siz de beğenileri atmayı unutmayın bakın. Bu arada maçlar tek tek geliyor biliyorum ama şu hastalık bir geçsin. Uzun maçlar atacağız, merak etmeyin. Geri dönüşüm muhteşem olacak. <laughs> Fişeğimiz geldi. Ne verdin bana? Groza. Groza'yı alacağım. P doksan mermimiz çok az çünkü. Yarı yolda kalmayalım. Bize bir dürbün lazım. Yok. üç x olmaz. Lazer holo da mı yok be kardeşim sende? Tamam. Bundan holoyu bulduk. Adama bak. Buraya gelmiş sinsi sinsi beni izliyor. Kardeşim sen ne ara geldin buraya? Göster bir daha. Tek mi acaba bu? Göstermiyor da. Var mı başka kankan? Bilemedim. Arabaya bindi. Ay. Gel buraya gel. Araba geldi bir tane daha. Kankaları mı acaba? Bak beni ortaya almayın ama böyle olmaz.
Gelin gelin hepiniz gelin. Ben tek siz hepiniz. O bombayı tutsaydın çok güzel olacaktı. Şu eve çıkarsa beni görür. Bak. O ev çok net görüyor hatta beni. Tamam. Sıkıntı yok. İlk başta sol tarafa bayabilirsem güzel olacak. Bak bak. Oy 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 o neydi? Hayır. Ya takım değillermiş. E sen şimdi nane yemedin mi? İki kilimi de çaldı. Bak ben çok sinirlendim. Benim çirkef yanımı göreceksin şimdi. <laughs> Bekle. Sen çok tehlikeli sinsi bir insansın bak. Dışarı çıktı. Ya sen ne yapıyorsun? Geç geç. Hop. Ay aşağı inseydi o bomba çok güzel olacaktı. Dışarı çıktı yine. Bekle. Tamam. Al bakayım sen şunu. Ya sen var ya Muho. Cambaz koymuş bir de adını. İki cambaz bir ipte oynamaz Muho'cum. Hadi eyvallah. Gidebilirsin şimdi lobiye. Arkadaşlar artı iki kilimi sonda yazarsınız. Size güveniyorum. Çok da güzel vurmuştum. Gördünüz mü spreyimi? E diyecek başka da bir şeyim yok. Son bir adam nerede şimdi? Alanın ortası burası. Bu evler alanda sadece. Şuraya bir drop atmış. Belki o tarafta bir yerde olabilir. Bir gezeyim. Döndük dolaştık. Kürkçü dükkanına geri döndük de adam yok. Bu alan dışına ölmesin son adam. Yani alan kapanıyor ama hiçbir yerde yok. Geçtiğim yerlerde olsa sıkardı diye düşünüyorum. Yok vallahi yer yarıldı, yerin dibine girdi galiba. Neyse ben de drop bakayım. Oy A M R. Birazcık da A M R ile oynayalım. Ne diyorsunuz? <laughs> Birazcık dedim, bir adam kaldı. Şu drop'a da bir bakacağım. Bu hangar da alanda da. O hangarın içine bakmadım. Evet, bunda Groza varmış. Bize lazım değil. Şu eve tekrar bir bakacağım. Diyecektim, sıktı. Bot mu kaldı sonra? Bence bot taklidi yapıyor. Hain insan. Bak bak bak.
Hop. Hop. İşte bu kadar kardeşim. Ben sen kadar sabırlı değilim. yirmi üç kill ve win. Fenerbahçe formam bugün uğurlu geldi. yirmi üç kill, üç bin üç yüz doksan bir hasarımız var arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi video sürelerini uzatacağım. Ama birazcık daha iyi olmayı bekliyorum sadece. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.